Ama Raziye'cim başka diyecek bir şeyin yok ki. Sen zaten her gün bu eziyeti çektiğini söylüyorsun. O gün polise gitmenin nedeni ne ki? Her gün çekiyorsun sen bu eziyeti. Her gün dayak yiyorsan.
Raziye ya bugün konuşulursa da seni parçalarım.
Öyle anlatıyorsun ya.
Buradan dışarı çıkartmam seni.
Dur bir saniye, hani her gün böyle anlatıyorsun.
Parçalar.
Parçalarım.
Parçalar.
Ne bizim çektiğimizde biz bir mahkeme gördük. Olay, olay bitmiş gizli olarak.
Bir saniye Habibeciğim, bir saniye anlatıyor, bir müsaade edin.
Sen şimdi herkesi zan altında bıraktın. Çocuğunun öldüğünü biliyordu. Bacısına gittiğinde benim çocuğum öldü.
Sorun bir bacısına da. Dedin mi kız kardeşine, demedin mi onu hatırlamıyorsun. Sonra siz polise ne diye gittiniz? Dayak yedim diye mi gittiniz?
P T T polis karakoluna gittik.
Tamam.
Orada polis karakolunda dedi, önce dedi çocukları alalım dedi. Ben hani şikayette bulununca. Vardık çocukları almak için. Kapı e, mesela kilitliydi. Dedi, dediler bu evin üstünde üç katlı mıydı?
Raziye orası önemli değil. Sen gidip karakola benim çocuğumu bu adam öldürdü dedin mi?
Ha. Demedim.
Demedin. Neden demedin?
Diyemedim. Diyemedim çünkü beni ailemle tehdit ettiği için.
Hı.
Ben ailemle tehdit ettiği için diyemedim.
Ya karakol en son verdiği yer seni koruyacak yer.
Ya bir dakika Habibeciğim ya.
Ben delireceğim ya.
E karakola niye gittin o zaman? Ne diye gittin?
Hem o çocukların kurtulması için hem kendim kurtulmam için gittim ama olmadı işte.
Ama senin kurtulacak bir şeyin yok ki. Sen zaten çıkmışsın kız kardeşine sığınmışsın.
Ben
Senin artık bunda kurtulacak bir şeyin yok ki. Polise gidip bunu öldürdü deseydin o gün işte o tespih makinesi de alınırdı. Üzerinde kan izine de bakılırdı. Her şey de olurdu. Yani kurtulmak istiyorsan senin kızını öldürdüğünü söylemen lazımdı. Niye söyleyemedi? Çünkü o da seninle ilgili başka bir şey mi söyleyecekti o sırada?
öyle
Sen de mi tutuklanmaktan korktun?
Aynen öyle. Şu, şu anda da yine öyle.
Sesini niye duymuyoruz biz Habibe Hanım'ın? Niye sesini duymuyoruz?
bilmiyorum.
Raziyeciğim yani polise bir şey anlattığında, Ercan'ı bulduğunda Ercan'ın da başka bir şey anlatmasından mı korktun?
Yok. Ama beni tehdit etti, sürekli tehdit etti.
O zaman
Ailemle, kendi şeylerimle sürekli.
tamam ama senin tamam ama senin en kıymetlin kim?
Hala da arada bir telefon alıyorum zaten.
Kimden?
Ama telefona bazen aranıyor. Kendi aramıyor ama başkalarını aratıyor.
Ercan mı arıyor? Ne diyor?
En sonunda Bir arkadaşa dedim ki, yani çalıştığımız elciye dedim, bu sürekli arıyor bu numara. Allah rızası için dedim. Beni bu şeyden kurtar. Aranmadan. Dedi ki tamam dedi, sen bana ver. Buyur kardeşim ne diyorsun dedi. Orada dedi Rezzan diye biri var dedi. Onu bağlan bana. Telefon numaramı nereden eline geçirmiş? Ne yapmış bilmiyorum.
Ercan'ın aradığına emin miyiz?
Beni Rezzan ismiyle çıkarıyordu evden. Hah.
Ha, oradan söylüyor.
Evet. Ondan sonra dedi ki ben polis karakolundanım dedi. Buyur dedi. Ne diyorsun dedi. Ben Rezzan'ı arıyorum dedi. Ben de, o da dedi ki Rezzan diye biri dedi burada yok. Ben polis bilmem neyim dedi. Halbuki elcimiz. Bir daha ararsan sen bu numarayı dedi, ben senin nerede olduğunu bulurum dedi.
Peki sence seni niye arıyordu?
Sürekli arıyordu. Ama ben sürekli kapatıyordum.
Nerede bu, hala yatıyor mu?
İki kelime ederken hani Rezzan'ı arıyorum dediği zaman ben kapatıyordum.
Çünkü anlıyordun onun ne olduğunu.
Evet. Hala yani.
Tamam, peki seni neyle tehdit edebilirdi? Yani sen mesela polise gittiğinde bu benim çocuğumu öldürdü dediğinde sen neden korktun? Öldürdüyse işte daha güzel tutuklayacaklardı. Çünkü şöyle bir şey de olmuş. Bak bunu emniyet mensubu arkadaşlarımın asla yapmaması lazım. Bu konuda da yaptılar demiyorum ama Raziye'nin iddiası olduğunu söylüyorum. Tabii ki hepimiz insanız. Bence içimizden de öyle geçebiliyor. Şimdi Raziye'nin fuhuştan şeyi olduğu için, e, sabıkası neyse artık olduğu için, kaydı olduğu için, tamam bu sefer de gidip işte beni bu adam dövdü dediğinde yani diyor ya sen de bu işi yapıyorsundur ondan dövüyordur diye bir şeyle karşılaşmış.
Evet.
Ama bu doğru bir şey değil yani. O işi de yapsa herkesin, yani kim ne işi yaparsa yapsın yani. Kimse şiddete uğramayacak. Ee, bunun, bunun şeyi yok. Yani bu ondan dolayı bu, bundan dolayı bu. O zaman herkesin herkesi dövmek için bir bahanesi olabilir. Benim için şu bardağın kırılması bir dayak sebebi olabilir. Senin için şu saati kırılması olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani bu nedenlere bakmayacağız. Şiddet her koşulda reddettiğimiz bir şey olacak. O yüzden ben Raziye'nin hani o sırada dayak için falan gittiğinde hani o şeylerle karşılaşmış olabileceğine inanıyorum. Orada doğru söylüyor olabilir, yapmamak lazım. Artık emniyet mensuplarımız da ya da jandarmamız bu konuda daha iyi.
Sen bu yoldasın, onun için seni o yoldan döndürmek için dönmüştür deyip de kapıdan kovdular beni.
E işte onu yap, onu olur mu, o olabilir.
Heh.
Bazı yani çünkü insanın olduğu her yerde her şey olabiliyor ama bir standardımız olması lazım. Standardımız artık yani şükür ki kadınların şiddeti konusunda standartlarımızı biz çok yükselttik ülkece. Öyle de devam etsin umarım. Raziye gittiğinde e, ve polis onu aldığında çocuğun ölümüyle ilgili ne söyleyecekti?
Sen neden benim çocuğumu öldüremedi diyemedin, o öldürdü diyemedin. Onu da söyle artık, sen de rahatla biz de rahatlayalım. Gözünü seveyim ya.
Korkma, korkma. Korkma ya. Allah rızası için korkma. Neyi kaybettin? Sen zaten çocuğunu kaybetmişsin. Bu şekilde rezil olmuşsun. Daha korkacak neyin var senin?
Korkudan her şey Allah'ım hayırlısı.
Ya sen, sen bu gerçeği söylemezsen korkacaksın.
Korkuyorum. Hala da korkarım. Hala da yani
Yani korkacaksın.
Ercan'dan mı korkuyorsun?
ha, korkmasam ha dışarıda.
Ya
Ha, dışarıda.
Müge Hanım.
Bir şey söyleyeceğim, dışarıda olsun o iki, iki tokatlık canı var bunun. Be.
Müge Hanım.
Onda iki tokatlık can değil.
Şimdi Raziye'nin anlattığı
Hı.
Elvan çeşit şeyler
yer mahalle,
sen ondan korkmuyorsun
var.
kırsal kesim değil.
Raziye, boş ver.
Adana'nın merkezi. Gece de olsa, gündüz de olsa, gecenin bilmem kaç saati de olsa oradaki bir komşu, evi gördünüz. Orada bir arabaya el ayağa bağlı bir kadının mümkünatı yok. Ben inanmıyorum. Mümkün değil. Hangi saatte olursa olsun o mahallede kıyameti koparırlar. O adam var ya, linç ederler ya.
Ayrıca bundan
Valla ben de ben, ben bir şey
Mümkün değil.
korkmuyor. Suç ortağı olduğu için tutuklanmaktan korkuyor bu.
söyleyeyim mi? Yani Adana'ya bu konuda ben de çok kefilim bak. Hani daha böyle kırsal, daha sakin yerde falan olabilir ama Adana'ya bu konuda kefilim. Yani ben de artık otuz beş yıllık gazeteciyim yani Adana evet. Dedin mi? Yani ciğerini bilirim Adanaların, yani güzel de bir şey.
Yani ev,
Yani seni öyle orada iki adam taşıyacak diyeceksen, at desen inerler.
ev,
Suç ortağı olduğu için ondan korkuyorum Müge Hanım.
Ha evet.
ev sakin bir yerde değil yani, böyle
O adamdan
He.
tenha bir yer değil.
korkmuyor Müge Hanım. O adamdan korkmuyor.
Merkezi bir yer.
Suça ortağı.
Suç ortağı olduğu için onun için korkuyor.
He.
Tutuklanmaktan korkma lan.
Ben tutuklanmaktan korktuğum yok.
O, o, şey, evdeki çocuklarına devlet bakar. Şimdi eskiki gibi değil. Eskiden benim de gözüm kördü. Ama ben şimdi sosyal medya olsun, bilgisayar olsun, her şey var elimde benim.
Çocuklarından niye sakladın? Şu anki evdeki çocuklardan niye sakladın bunu? Bu durumu çocuklarından niye sakladın şu anki çocuklarından? Niye habersizler? Yani gizlenecek sebep ne ya? Kendi öz evlatlarından gizlenecek. Sizin böyle bir kardeşiniz, böyle bir bacınız var demenin, gizlemenin sebebi nedir? Açıkla. Bunu da mı açıklayamazsın?
Söyleyemezsin işte.
Niye?
Diyemez, işine gelmez.
Eğer Raziye sen bunu söylemezsen var ya, o adam daha tehlikeli. Madem seninle araşıyormuş var ya, daha iyi araşır, ne güzel olursunuz. O adam dışarıda gezdiği müddetçe o evde çocukların...
Yok. Size niye
He.
Kim ki o cürüm olsa ne yakar, ne yapar ya?
tehlikede olsun kardeşim?
He.
Neden korkulacak?
Korkuyorum diye ya.
Ya yalan söylüyor.
He.
Ya adamın adamın artık bir şey yapacak durum yok. Ayrıca Raziye Hanım arada beni telefonla aradı diyor.
He.
Buraya geldiğinde de adamı ben hapiste biliyordum diyor.
Şu anda
Burada öğrendim diyor.
Yani. Ondan önce, ondan.
Siz bakın, bakın Raz, Raziye Hanım,
Ondan önce arıyordu beni. Şimdi şu an çalışamıyorum. Ellerim büzülmeye durdu, dövdüğün şeyleri çıkmaya durdu.
Raziye Hanım siz buraya geldiğinizde dediniz ki ben çok şaşırdım. Ercan e, dışarıdaymış dediniz.
Televizyonda gördüm dışarıda, ya televizyonda izledim dışarıda oldun dedim. Raziye'cim doğru söylemiyorsun. Yani şimdi bak ben seni üzmek istemiyorum.
Bak ben on yıldan beri çalışmıyorum.
Sonuçta evlat senin evladın ama bak.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.